Lan nasıl geliyorlar ha.
Aynen ha.
Gel.
Alışmışlar bayağı ya.
Oğlum bak geyiklere bak. Gel.
<laughs>
<laughs> Allah Allah gel. Gel gel gel. Vay be. Gördün mü oğlum bak televizyondakiler var ya. Onları buraya kapatmışlar. Gel bak erkek bu da geliyor ha boynuzlarına bak gel. Gel gel.
Aa, yavrularına bak. Ay ay seni yerler seni seni yerler seni seni.
Gel.
<laughs> Ne kadar insancıl bunlar ya.
Gel gel.
Gel.
La ileride de bir sürü var ha. Gel.
<laughs>